Kutsal kitap eşsizdir. Yani diğerlerinden farklı, benzersiz ve emsalsizdir. Onun önemli ölçüde farklı olduğu bir alanda çevirisidir. Tercüme edilen ilk büyük kitabın kutsal kitap olduğunu biliyor muydunuz? Septuaginta versiyonu olarak adlandırılır. Bu, İbranice Eski Antlaşma'nın Yunanca çevirisine verilmiş olan isimdir. Şimdi M.Ö. 225-250 yıllarında çevrilmeye başlanmıştır diyebiliriz. Yunanca 70 anlamına gelen Septuaginta adının verilmesinin sebebi şudur. Gerçekte bu yaşanmamış olsa da bir gelenek olarak 70 günde 70 erkeğin 70 ayrı küçük hücrede kalarak İbranice Eski Antlaşma'nın Yunanca'ya çevirtilmesinden gelir. Gerçekte böyle olmasa da 70 versiyonu ya da Septuaginta olarak adlandırılmasının sebebi budur. Kutsal kitap, dünyadaki insanların %95'inin konuştuğu tüm dillere çevrilmiştir. Evet, dünyadaki tüm dillerin %95'ini değil ama dünyadaki insanlar tarafından konuşulan dillerin %95'ine çevrilmiştir. Kutsal kitap eşsizdir, yani diğerlerinden farklı, benzersiz ve de emsalsizdir. Ama bu doğru olduğu anlamına gelmez. Fakat şu anlama gelir. Gerçeği arayan her zeki insan bu niteliklere sahip bir kitabı dikkate alacaktır.